Koyayım.
Evet. <laughs> Adamın çıktığı yere bak amına koyayım.
Kafayı ya.
Bak seni kaldıracak şimdi Berke.
Ha bırak bırak bırak.
Bak kaldıracak şimdi seni. Tez mı?
Hayır hayır.
Ben birkaç parçanıyla sarhoş oldum bugün.
Oy bile.
E mutluluğum kaldı da.
Aha. Oynayın amına koyayım. Murat nasıl geldi kanki?
Au. Selamlar. Ben geldim.
Berkem setup'ı kuruyor.
Merhabalar.
İki tane molim var belki.
Götüme sokarım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Afiyet olsun.
Woo! I am armor.
Ben de sol taraf kapalı gözüküyor lan. Oyun başlangıcında şu anda.
Ses çıkmasın ama.
Evet, çok güzel.
Aptal orospu evladı.
Ben
Ama sen yine gönlüne göre eğlen. Beni boş ver, benim acelem.
yerin de Ay ulti basacağım gelsene.
Var gidiyorum, geri dönemem.
A'ya da bize basacakmış gibi geliyor da.
Şimdi, şimdi Ethem'cim.
<laughs>
Arkadaşlarımla nereye yok biz?
Karnım acıktı, bir cüzdan alayım. Anlık gezişine bak Şükrü'nün.
Hmm, karnım da acıktı.
Sana ne kanka?
Gitmeyeyim.
Sana ne?
Anlık gezişine bak.
Gitmeyeyim.
Sana ne?
Gitmeyeyim.
Al şunu ağzına. Uzun zamandır vermez bunu.
Hop İstanbul'dan
Al bunu.
Ya ne diyor ne diyor ne diyor hocam?
cüzdan mı alsam?
Ne biçim konuşma tarzı böyle ya?
Abi çok terbiyesiz bir adam oldu ya, dayanamıyorum artık.
Sen yine gönlüne göre eğlen.
Smoke atar mısın şuraya?
Beni boş ver, benim acelem. Var gidiyorum, geri dönemem.
Yanlışlıkla sağa atmadım oğlum.
Vurduruyorum, vurduruyorum. Kaçtım ama.
Yer alın, yer alın. Arkaya bakmana gerek yok Şükrü. Ya ne yapıyorsun? Ağzıma verme, bir dur amına.
Ananı siki.
Bırak orada yaşarken
Anam! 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 Anam!
adam anam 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 diye vurmaya, vurmaya başladı ya kanka.
Ne oluyor kardeşim amına?
Bırak vur lan bir tane daha çıkıp anam anam.
Anam! Anam! Kaçamadım.
Yok onu da çıkarma kanka.
Ama sen yine Afgan manitayla evlen.
Belki hadi koş.
Ben galiba komşuları bugün birazcık fazla rahatsız ettim ya.
Heyecan yaptım bu sefer.
<laughs>
Uuu. Arem arma.
Lan yine benim elimde maç alıyorsunuz ya, var ya.
Ananın amına biliyorum da.
<laughs> Berke biraz sinirli gibi ya. Anam anam. Anam.
Ya.
Lan keşke ölseydi ya kanka.
Berke, Berke, Berke.
Berke bunlar niye seninle uğraşıyor Berke?
Berke. Berke, Berke, Berke.
Yarrak size oyun.
Ne yapıyor amına koyayım?
Berke'cim susar mısın? Berke susar mısın?
Kardeşim bir bakar mısın kardeşim?
Siktirin gidin amına koyayım sizin amınıza koyarım.
Kardeşim. Kardeşim bir bak kardeşim.
Peki.
<laughs> Ya siktirin gidin şuradan. Siz deli mi siktirin gitsenize amına. Oğlum bizi sikiyorlar. Bizi gibi middekileri sikiyorlar.
Görevin daha sikişmedi. Burak'ın ultisi var kanka. Oynayın. Ananı sikeyim.
Oo, R M R M.
Aa, kendine gelsen biraz daha. Yıl sonra tam gaz virajda.
Adam var amına.
Bir gün mahallede bazen de virajda.
En son
Konuşuyor virajda.
ya neyse ben chat yapa yapa. Adam C T diye bro. Arkadan gelecek.
Aa, aa, yeah, tamam.
Okey.
Hmm.
Ha tamam anlamı. Ee, City.
Ya oğlum bak sikerim bak.
Senin amına koyarım bak çocuk.
seksen yedi.
Aa, kendine gelsen biraz daha.
Çok iyi ki kanka.
Level C beş maraton gaz virajda.
Bu eli verdik biliyorsun değil mi belki?
Aynen. <laughs> Baksana. Nice.
Oo.
Aa, baba egznazi. Da. Baba egznazi.
Arkadaşlar Arkadaşlar Şükrü'yü araya gelip Şükrü'ye ne ısmarlıyor.
Tamam kardeşim.
Şükrü göt.
Öyle yapayım.
Şükrü nerede? Şükrü'cüm.
Kızım dur da fotoğrafını çekeyim.
Oh. Anam. Anam. Karnım da acıktı, Şükrü'ye gidip cüzdan alayım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum git, ben sana konuşmuyorum. Amına kodum ne kız. Git.
Amına kodumun Almancı robot seni.
Nereye gidiyorsunuz ya? Ben, ben siz nereye gidiyorsunuz?
Bırak bir de pikte bakayım ben.
Çıkar mıyım buradan sence? Çıkar mıyım sence yanımdan? Düşün bakayım ben buna koyayım. Çıkarmış. Ananı siker Şükrü, amına koyayım senin ya. Report.
<laughs> Ford.
Özlemedim seni. Orospu çocukluğu. Ben çok güldüm ya.
Spike atıyor bir de spike atıyor. O kadar o ibneyim yani.
Ha.
Neler yapıyor işler değil mi?
Ne kadar güldüm ya vallahi bugün.
Belki arkadan gelecek biliyor musun?
Allah başımızdan eksik
Sus amına koyayım ya.
Tamam kanka sustum yani.
etmesin seni Şükrü ya.
Ne yapıyorsun ya? Bana ne? Bak.
Bravo.
Şükrü götten yiyordu vallahi.
Benim önümü böl ama, tamam mı? Benim önümü böl. Amına koyayım.
Da.
Ya bu nasıl bir ulti senin o
Lazım olsa atmaz amına koydum.
çiz çizişe bak amına koyayım. Size ben geometri hocanı
<laughs> Benim önüme at tamam mı?
Da, tamam Egnazi.
<laughs> Belki, belki bu oyundan sonra bir hafta daha Valorant gelir.
sileceğim amına koyayım şimdi sonra zaten.
Amına koyayım önüme şey atar hadi bak molotof olabilir. Amına koyayım Astra sarsması nasıl önüme atabilirsin? Amına koyayım.
Ne atıyor kanka önüne?
Bilerek yapıyorum abi.
Astra ultisini atıyor amına koyayım önüme.
Yapar yapar, ben bir şey yapar. Şimdi Berkeciğim.
Burak'la pikleme önce Burak
Berkeciğim yaparım yaparım bak.
Evet. Kayıt alıyor
Burak
Yaparım yapar yani.
musun? Kayıt alıyor musun?
buna çektim amına koyayım.
Alıyorum alıyorum alıyorum.
Parasını yapsana. Sor bakayım bana bir soru hadi bakalım.
Evet şimdi Berkeciğim. Sana bir sorum var.
Evet abi.
Ee, Kulesiyle ünlü şehrimiz.
Ee, Amasya.
Yanlışım var. Bir daha düşün bakalım.
Bir daha soracağım.
Bak bak yani bir, bir daha bak bir daha sorayım bak şimdi sana bir sorum daha var.
Evet.
Şükrü'ye götten ilk kim basmıştır?
Burak Gökçe.
Bu doğru. O yüzden sana bir flash atacağım.
Aynen kardeşim.
Çık çık sikecekler çık.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Niye çıkıyorsunuz kanka? Site'tan korusanıza.
Geldik, sakin ol amına koyayım, heyecan yapma ya.
Heyecan yapma lan, arıyorum burada.
Da.
Baba estazi.
Seç bak bak oradan yavrum.
Da. Baba estazi. Da. Ha bir tane daha smoke var kanka.
Nasıl?
Çok iyisin smoke.
Nasıl?
Nerede?
Adam nerede? He, soldan gelmiş.
Vur şunu Şükrü.
Çok korktum ya.
Oo kanka adama hiç mi vurmadın?
Da.
Reyna'yı kesiyor mu kanka?
Ay yardım edin.
Anam sikiş var. Belki mermi yok. Gerek de yok.
Bu ne yapıyor? Bu amına kodum ne yapıyor?
Bir şey yapmıyor kanka.
Eğlence ya. Hop bir de hop bir de yapıyor.
Adam daha demin kanka şey tuzağına baktı. Bozulmuş tuzağa baktı.
Burak kardeşim sana bir sorun var. Burak kardeşim sana bir sorun var.
Bak ben ne diyorum bir yarrağım yok.
Kardeşim sana bir sorum var.
Sorumuz.
Eee. Neresin buraya? <laughs> Ethemciğim susar mısın?
Evet. <laughs> Evet dinliyorum.
Niye duvara atamam kanka arkadaşlar?
Sormayacağım hadi, sana hediye yok.
Neden abi?
Yok sana hediye yok.
Biraz da bana sorsana kanki ya. Biraz da ben de alayım.
Ama problem.
<laughs>
<laughs>
Amcık sikeceğim onu. Bekle onu konuşacağız.
Çal.
Burası burası koşuyor.
O smoke açma, götünü sikerim Şükrü.
Ok geldi oğlum beye.
Açma dedim sana iyi ki. Amını yurdunu siktimi sala seni.
Kanka trollüyor bu orospu ya. Ben oynamam bununla.
Çıksana bir daha, göster bir daha. Oğlum.
Kağcı.
Çocuğu bizimkilere gösteriyorlar.
Gelin kanka o zaman.
Hop baba. Baba ex nazi.
Evet.
Ana.
Çünkü çöz şuramda hadi. İki tane vurdum.
Oh.
Lan. Öyle vurma, öyle vurma.
Kağcı.
Çağcı.
<laughs>
A F K B uzun yalanın da güzelini at var oğlum.
Harbi amına.
Beyozundan niye A F K olsun bu adam? <laughs> Orospu çocuğu.
Bu eli alırsa Şükrü'ye
Da. Vay.
ya elini solunu.
Kağcı.
Elinizi kolunuzu sikeyim.
Çektin mi kardeşim friklerimi?
Çektim, sen sakin ol. Bunları atmayacağım ama haberin olsun ya.
Beyler chat'e bakın. Beyler chat'e bakın.
Ya elinize bakın.
Da.
Abi bizim Reyna'yı sövsenize.
Sağ ol kardeşim, sen de, sen de biraz vurur musun?
Reyna'yı sövsenize.
Biraz, biraz Reyna'sın yani kardeşler.
Reyna. Reyna kanka.
Biraz vur, biraz vur ya.
Reyna kanka.
Çağcı. Çağcı.
E bu kadar var.
Yapacağım bak, yapacağımı bekliyor, yapacağımı bekliyor, yapmayacağım ama. <laughs> Çocuğum hoca mal gibi kaldı orada. <laughs>
Of.
Çünkü smoke açma.
Reyna öldü mesela. Bravo. Reyna kanka kanka biz savunmayız nasıl atıyorsun kanka? Gerek var mı?
Mal çünkü.
Da. Da.
Bolu kırıyor, kırıyor mid.
Biraz söyle belki.
Bu ne kanka ya?
Belki.
Ya bu ne orospu ananı. Da.
Çağcı.
Çağcı. <laughs> Vurdu orospu çağcı.
Sikeyim çocuğu ya.
<laughs> Burak çok güzel yapıyor yani.
Cıklatma yapamıyorum ben ya.
Yaparsın ya.
Çağcı. Oyuna. Hadi Berkeciğim bak şimdi sana bir sorum var. Adam sağında mı solunda mı?
Hmm, Işıkın götünde.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Çağcı.
Da.
Evet, evet. Bu adam dörtlüdür diyenler artı bir bastı mı?
Şimdi lurk atıyorsa belasını sikeyim diyenler yirmi beşe başa. Başa.
Evet arkadaşlar, Şükrü onu ülkeme gelecek bakalım. İzliyoruz.
Çağcı.
İzliyoruz evet. Evet. Şu su kesiyor Şükrü şu anda. <laughs> Adam adaymış.
A kuruyor, A kuruyor.
Bekle kursun bekle.
Evet şimdi Jet'cim sana bir sorum var. Orospu çocukluğu halis mi?
Sus bir sus. Sus bir.
<laughs>
Çağcı.
Beyler bana bakın nereden geliyorum.
Öldü bak izle.
Beyler siz Recep Tayyip Erdoğan'ın ne yaptığını bilmiyorsunuz.
<laughs> Aptal orospu evladı.
Çağcı. <laughs>
Bana sağ salsana ultim geliyor.
Çağcı.
Beş, beş. Eyvallah.
Da.
Eyvallah, Eyvallah canım.
Çekme atsana. <laughs> Lan ne kadar mutlu olduk bak şimdi. Çünkü kanat atar mısın ben? Şükrü. Şükrü. Şükrü.
Ha.
Bir kanat atar mısın? Bir kanat kanat kanat.
Ne kanka? Ha.
Kanat at.
Çağcı yaparsan atarım.
Çağrı.
<laughs> Bırak bunu ilk yaptığı zaman var ya dört saat falan güldüydüm aralıksız amına koyayım. Bu oyun bu sefer bence A arkadaşlar, ne diyorsunuz bilmiyorum ama.
Bana ne, ben B'de oturacağım, sana ne ya?
İyi kanka ben nasıl açık
Çıksana hadi. Çık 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 çık.
Evet.
Çık. Amına koydum ha.
Çocuğu.
Çık bir daha, çık bir daha, çık bir daha.
Burak abi fena eğleniyoruz bu arada, görmen lazım.
Bir daha çık.
Adam yüktürüyor ya kanka.
Hak ediyorum o zaman.
Anam elim kaydı.
Bırak anam anam.
Vurdun mu?
Alamadım.
Lütfen kızmayın. Çocuğu. Nice ult hocam. Kanka kanka A'yı bırakma, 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 Reyna.
Rene'cim şimdi bak. A'yı bırakmayacak mısın? Adamlar A kuruyor.
Bak A'yı bırakma dedim değil mi kardeşim sen? Çocuğu.
Tamam.
Art geliyor ya. Ah.
Hadi yürü.
Atma onu. Aptal orospu evladı ya. Yerini belli etti.
Belki burası yakın ha. Çocuğu yapma. Çöz çöz kanka.
Art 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 bir art. Arkan arkan arkan.
Kanka çöz.
Bir tane sağ.
Otur otur.
Belki blokladın diye öldüm ha. Ay bile.
Ooh, I feel good.
Çocuğu.
Da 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 da. Ah.
Ah mı? Asil atar mısın?
Berkeciğim asil atar mısın?
Çocuğu.
Gayı atayım ben sana.
Asilim yok abi.
Neyim var?
Büyük bir otuz saatte Şükrü'nün götüne layık
Çocuğu.
Deli pop mu?
ama.
Bakayım ona.
Bakmıyor.
Bakayım ona. Bir G bassana G.
Al gel al. Ne demek abi.
Lan arkadaşlar izle şimdi. Üç tane frek nasıl düşürüyorum? İzle mi sağ
Düşürmezse Şükrü'ye götten. Hadi bakalım.
B abi bu oyun. Hoşmuş.
Anam!
Çocuğu.
Ben bıraktım hocam bu işleri.
Ah gitti tar.
Oy.
Çocuğu.
Sus amına koyayım.
Bana ne yarra?
Ya bir birader. Neyse ya tamam.
Ne oldu oğlum?
Amına koyayım çocuğu yap.
Yarrak ben bir ve iki klas atarken
Amına koyayım çocuğu ya.
<laughs>
<laughs> atarken öyle demiyorsun. Oy bile. Seç kılacı alır mı? Yarramın başını alır diyenler artı bire basabilir.
Seç kulaç alırsa seni götten sikerim ama.
Eş, eş, arkadaş al seni Şükrü'yle bire bir geceye
Oy.
Aa.
götürüyorum. Amına koyayım ne alaka?
Kağıcı. <laughs> Ya öldü kanka.
Silahım yok.
Elinde silah yok.
Oyun aa lan ne alaka?
Galiba sudan gitsen daha iyi olur belki.
Yok yedi seyrederim. Evet.
Ben dedim ama.
Bana tek atan çocuğu gören mi kanka?
<laughs>
Bir sus amına koyayım ya.
İzledin mi? Bro.
Ultisi var zaten.
Bence short. Cehennem geliyor.
Şu kaosu alsan arkandaki ya.
Gacı. <laughs> Asya atar mısınız? <laughs> Baba mal mısın?
Baba egzinazi.
Atsana kanka. Harbi at Berke bak tamam ciddi ciddi sen şaka.
Burak abi. E, operatör istesene.
<laughs> Amcına korum at şunu.
Burak abi operatör istesene. Burak abi operatör istesen. Abi param bitti ya.
Oğlum atsana yarra.
Burak abi atabilir sana.
Atıyorsun mu?
Burak abi atacak.
Atıyorsun mu?
Burak abi atacak. On K parası var.
Asile atıyorsun mu?
Param yok.
O yarrak elindeki ne?
Ha. Al.
A sakın açma onu. Sakın açma onu. Açma onu. Ananın.
Bir daha aynı yere bakmaktan ne var?
Açabilir miyim?
Neden ya?
Siktir gidin şop alın ya. Arap. Elim acıdı lan. Ana.
Sen nereye geliyorsun? Nereye? Nereye geliyorsun kanki? Dön. Ananı sikerim.
<laughs>
Bravo.
Reis uyardı. Şunu ne yapıyorsun Şükrü? Şükrü ne yapıyorsun Şükrü?
Nerede ulti? Nerede şey?
Nerede ulti?
Şey nerede? Yarram.
Solda solda şey operatör.
Spike nerede?
Bilmiyorum, anasından mı da bir yerdedir.
Evet, mid dönüyorlar.
Reyna. Kanka.
Aa.
İmkanı dahilinde olamaz.
Ana ellerim acıdı lan. Çok alkışladım biliyor musun?
Senin oynayacağın oyunu sikeyim ya Reyna, tamam mı?
Orayı oğlum taşırım.
O ananı kütürdeteyim yani ya.
Hadi Berke çöz şöyle.
Ya çözdü mü kanka, geldim amına.
Çözersin lan. Birimin canı bir.
Nasıl bir yalandan büyük oldu.
Vallahi lan.
Jet bitik.
İkisi de main ki.
Tamam biri orada biliyorum.
Oo.
Bravo.
Ana.
Yağcı.
Evet Burak abime operatör o. Bir daha mı operatör? Yarrağı yedik ya.
Kanka ekonomi anasını sikelim mi? Burak yarım çekip atsana bana.
Bence de çekince de boka yaramıyor. Satacak bir şeyim yok.
Burak abi bence operatör çek. Ciddiyim bu arada.
Operatör çekebiliyorsan operatör çek.
Çek çek operatör çek. Git lan bırakayım ama düzgün bu sefer misleme lütfen.
Ama oyna.
Bu sefer misleme.
Yağcı.
Bu sefer misleme lütfen hayatım.
Ya abi Reyna'nın durduğu yere kessene. Abi smoke çıkışına baksanıza.
Yılın var, var mı? Aşağı oğlum bravo aferin.
Oyna. Oyna.
Ultim var.
Mid gelecekler.
Ya benim mouse'um döne donuyor. Anam sikeceğim şimdi, korkacağım ya.
Gelmediler.
Operatör alsana abi gidip.
Yaraladım la.
Kanka bu el dönmez. Ben operatörümü alıp yoluma bakarım aman abi.
Ya Er ile Vatar ne? Ya kanka Reyna yanlış, yanlış anlama ama dostum lütfen adam adam vur.
Yanlış anlama da kanka, ananı sikeyim ya.
Lütfen.
Kız olduğunu sen de ben de biliyoruz değil mi kardeşim?
Ben birkaç parçayla sarhoş oldum bugün.
Reyna durdu bir yere baksana. Rafters'ta dur.
Ben burada durmam hocam. O smoke'u açarsan koçumuz.
Ya kanka açmıyorum amına koyayım bak ya. Girerse diye açıyorum ya oraya.
Bağırma lan bana.
Sikik. Oraya attım smoke mu attım bile.
Bağırma lan bana. Bağırma lan bana.
Belanı siker öldürürüm bak burada konuşma.
Bana bağırma lan.
Kayınvalideni sikerim senin ha. At yarra.
Yapamam da neyse.
Hadi lan.
Bakın çiftler ben yavaştan kaçıyor ya.
Çıksana bir daha. Ananın. Dağı taşı sikeceğim.
B oyun B. Oğlum benim mouse'um donuyor lan. Lan benim mouse'um gitmiyor.
Belki yapacak bir şey yok bu oğlum ya.
Kendinize iyi bakıyor hocam, öpüyoruz
Hayırlı
Abi iyi geceler,
sizi.
geceler dayı.
iyi geceler.
Geceler canlar.
Şükrü ne yapıyor? Hadi Şükrü nice oğlum.
User
Oh.
Çok iyisin Şükrü.
disconnected from your channel.
Onu öldür şu Chopper.
Bas. Kanka, kanka burada jet, burada jet. Güzel güzel.
Ooh, I feel good.
Benim yüksek ihtimalle mouse'un şarjı bitiyor ya.
Arkam arkam bak. Rafaydın Sage daha yeni oradan geldi amına.
Pingi sabit kanka.
Sage daha yeni oradan gelmedi gelmedi mi?
Pingi sabit A F K ya. Sage aptal bir orospu çocuğu olduğu için görmemiş kanka.
Ya ya. Ne oyun yaptım ama.
Op alamıyor. Op almadınız mı? Kafanızı sikeyim ya.
Oğlum
Oğlum bak şimdi.
ikiniz de oraya tutuyorsunuz da.
Şimdi.
<laughs>
Ne demek? Hop alamıyorum. Benim anamı açıklasın.
Kanka kanka A main'e bakalım.
Birazcık birazcık şey yapın ya. Empati.
A main'e bakar mısın?
Kanka ben şimdi. Bir sıkıntı varsa onu söyle.
Adam niye sürekli Spectre oynuyor kanka? Burak'ın ilk Valorant oynayışlarına benziyor ya.
Ne demek lan o?
Sendeyiz bırak diyeler. Çöz şurandı o.
Ben yukarı gidiyorum.
Ya kanka üstüme push atıyor adam ya. Her sikim attı üstüme ya.
Git ona bak aynen Burak abi git ona bak sen.
Ne aynen oğlum, Allah Allah, yalan borcum var sana ya.
He, he. Aynen Burak abi git ona bak dedim amına koyayım. Sana bir şey mi dedim?
Ha. Ha ikiniz aynı yere bakıyorsunuz bak.
Evet. Ya. Nice nice look.
Bir tane daha var orada. Bir tane daha last orada.
Nice.
Last mid'tir.
Burak abi ultin var ha, sakin ol.
Yaralı ha, çok yaralı. Bırak orada kalsana zaten yaralı ya. Sese bak yeter.
Aynen sen oraya oraya bak aynen. Bu adam C T dolaştı mı lan acaba main gidip?
Ben de öyle düşünüyorum o yüzden diyorum.
Oo.
Hala midde aptal evladım.
I love you.
Atsana, atsana dost.
Nasıl?
Ya atacaksın mı?
Kaos at.
Şuga senin o kadar geldi amına koyayım almadım.
Yok oğlum ne alacağım ama manyak mısın?
Aa,
Şarjı.
Çağcı Berke.
Abi bir dur.
Ana, ana bloklar ana. Ana bloklar.
Birazcık abi birazcık şey yapabilir misin empati lütfen?
Ana bloklar ana.
<laughs>
Smoke bekliyorum.
Burası rush.
Smoke bekliyorum hala. Gelmedi. Allah Allah. Hop.
Bye bye Buma.
Kimi bekliyorsun amcacığı? Girem orada orada.
Ananı sikeyim. O değil çekmiş bir de orospu çocuk. Berke sikecekler.
Rahat ol. Alarm botum var.
Sikecekler bizi, sikecekler.
Sakin ol. Tamam sakin ol. Calm down
Yine
Ananı sikeyim seni şimdi
baby.
yetmiş smoke atmışım amına koyayım şaka mı?
bekle.
Al bakalım onları.
Kaç var oraya bak. Şarjı.
Ya gerek yok.
Anam.
Gerek yok. Tamam.
Bitti
Hep asilimi aldığın için oluyor bunlar.
Neyse.
O pişti orada belki. Gördün ya aşağı. Çok güzel.
Şarjı.
Tamam bu kadar gayet yeterli.
Yeter amına koyayım.